Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çocuklarıma sürekli yaptığım e, krebimin tarifini vermek istiyorum. Okuldan gelince yapmıştım. Yaparken de video, kısa bir videosunu çektim. Şimdi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Krebin hamuru için iki adet yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine iki su bardağı süt ekliyorum. Süt ve suyu karışık kullandım. Suyu çoğaltmak için kullandım krep hamurunu. Evet, burada üç su bardağı su var. Suyu da ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Buradan on üç on dört adet krep çıkıyor arkadaşlar. Ona göre eğer çok olursa malzemeleri azaltıp da yapabilirsiniz. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi ununu ekliyorum. Burada üç su bardağı un var. Ununu karıştırarak ekleyeceğim kıvamına göre. Şöyle kıvamına bakacağım. Ben genelde unu e, krepte göz, göz kararı eklerdim. Şimdi e, size miktar e, belirtmem için şöyle azar azar ekleyip e, göstereceğim. Açıklama kısmına yazacağım. Evet, burada üç su bardağı un var. Karıştırarak kre, e, krebin kıvamını ayarlayarak ununu ekliyorum. Evet, kıvamına bakacağım şimdi. Bu arada ben e, sıvı yağ ekliyorum. Çok bu da e, krebin kabarmasını önlüyor. Bir iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekledim. Karıştırıyorum. Bakın çok cıvık. üç su bardağı un koydum. Çok cıvık. Tekrar un ekleyeceğim. üç yemek kaşığı un daha ekliyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış oluyorum. Böylece tekrar karıştırıyorum. Sanırım bu sefer oldu. Evet, kıvam bu şekilde arkadaşlar. Güzelce karıştırdım.
Koyu, ay, e, koyu ayran kıvamında bakın. Koyu da değil. Koyu olursa zaten tavaya da yayılmaz. Kalın bir krep olur. Evet, şimdi krep tavamı ben yüksek ateşte ısıtıyorum. Tavayı yağlamıyorum. Tava sıcak olduğu için krep de yapışmayacaktır. Krep hamuru da. Bir kepçe koyuyorum sıcak tavaya. Daha doğrusu kızgın tavaya koyuyorum. Kızgın diyelim, sıcaktan çok fazla ısıttım tavayı. Evet, yüksek ateşte yine pişiriyorum. Şöyle üzerinin hamurluğu gidince şöyle krebi çeviriyorum. Bakın hiç yapışmadı. Krebi yayıyorum tavaya. Tek elle çekim yaptığım için bu kadar oldu arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, şimdi çeviriyorum tekrar. Bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi on üç on dört adet krep çıkıyor. İnceliği de gayet iyi. Lezzeti de yerinde. Sadece tuz koyarken kaşıkları çok doldurmayın derim. Bu şekilde hepsini yapıp tamamlıyorum. Ben çocuklar yedikçe önlerine tabaklarla, tabaklara koyuyorum. Servis ediyorum. Ben de kısa bir çekim yapmak istedim, göstermek istedim. Aynı benim çocukların sevdiği şekilde yine sunum yapayım. Kahvaltılık çoko kremle şöyle kreplerin üzerine sürüyorum. Zaten krep de sıcak olduğu için eriyor. Peynirle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bilmem siz nasıl seversiniz. Bu şekilde katlıyoruz. Aynı çocuklarımın sevdiği gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.